Bosch on kilo çamaşır makinesi. Şöyle almak isteyenler için bir model gösterelim. Şuraya getir. W G A iki yüz elli iki Z sıfır T R. Bu makinamızın modeli. Buna yeni bir özellik eklenmiş Steam. Onu da anlatayım. Şimdi şöyle programlardan bahsedelim. Pamuklu yazan yerde beyaz veya renkli çamaşır yıkanır. Zaten programı seçtiğiniz zaman derece, devir, kaç kilo atmanız gerektiği, yıkama süresi hepsi yazar. Başlata basıp direkt çalıştırabilirsiniz. Ee, özellikle çıkmasını istediğiniz bir leke varsa şurada kozmetik bir leke, ruj. Şurası kan lekesi, eli kanamış. Şu yağ, bu da çay lekesi. Dereceyi beğenmeyip değiştirebiliyorsunuz şuradan. Şuraya yakınlaştırabilirsin. Kurutma devrini sıkma devrinden değiştirebiliyoruz. Şurada iki tane opsiyon gizli. Birincisi suda bekletmedir. Şunu aktif ettiğimiz zaman makine çamaşırları sıcak suyun içinde bekletir. İkincisi ön yıkamadır. Ön yıkamada deterjan iki tarafa bırakılır. Ön yıkama yapılmazsa sadece sol tarafa. Bu arada sıvı deterjan kullanıyorsanız bunu aşağı indirmeniz lazım. Sıvı deterjan değilse şu şekilde kalması lazım. Yumuşatıcı doldurduğumuz zaman da maksı geçmeyecek şekilde dolduruyoruz. Makine zaten kendi durulamasını yapıyor. Fazladan durulama yapmak isterseniz ilave durulamadan artı bir, artı iki, artı üç deyip fazladan üç kere daha durulama yaptırabiliyorsunuz. Kolay ütülemeye basıp fazla kırıştırmamasını sağlayabilirim. Süre uzun gelirse speed tuşuna basıp düşürebiliyoruz. En son yapacağımız işlem başlata basıp çalıştırmak. Makineyi çalıştırdıktan sonra çocuk kilidini almak isterseniz şu iki tuşa uzun basıyorsunuz. Geri sayım yapıyor. Şurada kilit aktif oldu. Tuşlar görev görmez. Çocuk kilidini devre dışı bırakmak için yine uzun basıyorum. Şimdi pamukluyu anlatmıştım. Sentetik genelde kışlık naylon türü elbiseler, mix karışık, renk vermeyen elbiseleri bir arada atıyoruz. Yünlü çamaşırlar zaten yazar. Narin ipekte perdeler uygun olabilir. Burada sadece durulama yapar. Burada sadece kurutma yapar. Tambur temizleme altı ayda bir Bosch'un kendi özel temizlik ürünü vardır. Satın alınır. İçine dökülüp burası seçilir. Kireç kokudan e, önler makineyi. Perde, yorgan. Şurası da yarım saatte bitirir. Günlük giyilmiş ter kokusu silmiş çamaşırlar içindir. Süresi yarım saat. Speed tuşuna basıp on beş dakikaya da indirebiliyorum. Alerji genelde iç çamaşırlardır. Zaten beyaz olur. Pamuklu da tercih edebilirsiniz beyazları. Steam programı şu özellik yeni eklendi. Güzel, beğendiğim bir program. Şurayı gösterelim.
Kırışık çamaşırlarınız varsa içine atıyorsunuz. Bu buhar öncesi, bu da buhar sonrası. Makine içine attığınız çamaşırlara buhar verir. Kırışıklıkları önler, ütüye hazır hale getirir. Ama içine sadece tişört ve gömlek tarzında çamaşır e, atabilirsiniz. Yünlü kesinlikle atamıyoruz. İşimiz bitince kapalı konumuna getirip çamaşırlarımızı alıyoruz.